Arkadaşlar, bugün sizlere Marvel Spider-Man iki nasıl bedava indirilir onu göstereceğim. Zona'yı indiriyoruz, giriyoruz. Ee, sonra buradan Games'e Marvel yazınca direkt çıkar zaten. Spider-Man ikiye tıklıyoruz. Direkt indirmiyoruz canlar. Sistem özellikleri size uyuyorsa kullanın. Sonra burada gördüğünüz gibi bir sürü sürüm var. Bir sürü sürüm var. Buradan en üste gelip Marvel Spider-Man Digital Deluxe Edition e, D L C Multiverse göreceğiz canlar. Bunu indire basıyoruz. Çünkü ben bu direkt size kurulu olarak gelecek. Diğer şunları indirseniz kurmanız gerekecek. Bu indirdiğinizde direkt oyun kurulu gelecek. Sonra bu bitince tabii ki Show Folder diyoruz. Ve burada zaten ee, ya oyun yüklenince Spider-Man iki göreceksiniz. Ona direkt tıkladığınız anda oyun başlayacak. E, indirme işlemleri uzun sürebilir. Yani şey gereği sonuçta. Bu indirdiğinizde tekrar söylediğim gibi tekrar söyleyeceğim. Hiç kurum kuruluş yap, e, kurmanıza gerek yok. Böyle direkt inmiş olacak. İsterseniz Türkçe yama kurarsınız. İsterseniz kurmazsınız. Oynarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.